Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım, güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım sevgili boğalar. E, kalabalık bir yere katılıyorsunuz. Yani bu e, şey kötü bir kalabalık değil, böyle biraz o sohbet tadında ya da bir toplantı olabilir. Böyle bir kalabalığa katıl, kalabalıkta bulunuyorsunuz ve burada bir takım konuşmalar yapılacak. E, veya işte aile içinde bir takım sorunlar varsa ama böyle hani e, bu birkaç kişiyi ilgilendiriyor. Bir iki kişi değil, daha fazla kişiyi ilgilendiren bir konuyla ilgili bir görüşme, bir konuşma var. E, F harfi birisinden haber alıyorsunuz. Bir de e, uzun zamandan beri görmediniz, uzun zamandan beri konuşmadınız. E, birisi varsa böyle biriyle de e, konuşmak zorunda mı kalacaksınız ya da işte bir, bir yani bir e, halledilmesi gereken bir şey var. Bunun da desteği ya da onayı gerekiyor. Bu kişiyle tekrar muhatap olmak zorunda kalacaksınız. Belki bir tartışma oldu aranızda, bir kırgınlığınız var. Belki de hani e, şey olarak sizden uzak, e, yani oturma olarak sizden uzak, işte farklı bir şehirde olabilir ya da daha aynı şehirdesiniz ama çok uzaksınız, bir kopukluk var aranızda. Böyle biriyle tekrar bir konuşma, görüşme şeyiniz var ama bu sanki hani böyle aa, oturalım sohbet edelim tadında değil. Sanki bir şeyle ilgili mecburen bir görüşme var. İki taraftan da siz de mecburen, o da mecburen. Mecburen aynı yerde olmak durumundasınız. E, kemiklerle ilgili sorun yaşayan birisi var. Yani böyle bir küçük bir şey atlatabilir ya da kemikle ilgili yani kol, bacak bilmiyorum, bu bir şey atlatabilir. Böyle bir ufak bir kırık gibi bir şey yaşanılabilir, küçük bir kaza olabilir. Bunun yaşı ileri bir yaşta olan biri de olabilir. Eğer böyle biri varsa dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, Y veya U mu C mi, böyle bir harf çıkmış bu kişide. Ee, bunun dışında sanki e, niye böyle çevrenizde şey insanlar var? Siz normalde öyle değilsiniz ama konuşuyor, yüzüne gülüyor, arkadan konuşuyor. Yüzüne geliyor, arkadan konuşuyor. Sanki böyle bir şeyi girdabın içindesiniz. Yani e, konuşuyor, yani siz bunları duyuyorsunuz ama aslında sindiremediğiniz şeyler var. Çünkü size hiç uygun değil. E, kişilik olarak bir e, hani affedersiniz bir kaypak mı diyeyim e, ya da işte yüzüne gülüp arkasından konuşmak mı diyeyim. Hep böyle insanların olduğu bir yerdesiniz sanki. Hiç hoşunuza gitmiyor ama e, söyleyecek bir şey de bulamıyorsunuz herhalde. M harfi birinden güzel bir haber alacaksınız.
E, yani bir kadın hastalıkları ile ilgili bir şey olabilir. Eğer siz boğa kadınıysanız sizinle ilgili olabilir veya işte ailenizden biri olabilir. Veya işte böyle birisi varsa rahatsız olan, bununla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Yani bir iyileşme gündemde. Bu arada bir paket alıyorsunuz siz. Ee, güzel bir paket çıkmış. Bir hediye. Devlet dairesinde nasıl bir işiniz var bilmiyorum ama sanki böyle uzun zamandan beri bekliyorsunuz, böyle bir türlü hani ümidi kesmişsiniz diye. E, bu bir tazminat, bir dava, bir e, işte nafaka, e, yani bir davalık bir şeyiniz var veya e, hiç öyle bir şeyiniz yoksa da e, yani böyle bir şey hazırlanan birileri var ya da birisi var. Böyle bir şeyin içinde bulacaksınız kendinizi, söyleyeyim size. Kimin dişi rahatsız? Dişlerle ilgili problemi olan birisi var. Ya bir şey söyleyeyim mi size? Hayatınızda hani demin dediğim kişiler var dedim ya. Onlardan bir tanesi nasıl biliyor musunuz? Böyle her her tarafa yetişiyor ama hiç öyle görünmüyor. Ya sinsi birisi var. Oraya gidiyor, bir şey söylüyor, oraya her yere yetişiyor. O e, hani böyle mıy mıy ya da işte böyle aa sessiz sedasız gibi görünen birisi varsa biraz da bu, bu kişiden böyle bir işkilleniyorsunuz. Gerçekten bu kişi çok tehlikeli. Aslında gidiyor ona onu söylüyor, buna bunu söylüyor. Kendi kompleksleri ve kendi e, ezikliğinden dolayı böyle bağ mı kurmaya çalışıyor insanlarla böyle yaparak, hani her şeyi yani ağızla bakla ıslanmayan bir tip var. Yani bir boğanın sevmeyeceği bir şey, genel olarak söylüyorum, boğalar böyle şeylerden hoşlanmaz ama vallahi bu sarmış yani, sizin etrafınıza yapışmış gibi bir tip yani. Hani belki de hani kopamadığınız biri ya da ailenizden biri, bilmiyorum ama gerçekten e, saman altından da su yürütüyor o kişi. Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Bir iş yeri açtıysanız yeni bir iş yeri ya da kafanıza bir yer açmak istiyorsanız veya bir ortaklık da olabilir bu. Ee, şey yapmayın, hani cesaretli olun ve e, ilerleyecektir işiniz. Güzel gelişmeler var.
Yani para girişi var. Veya işte bir yerde çalışıyorsunuz, ek bir gelir mi elde ediyorsunuz ya da birinden destek alıyorsunuz ya da işte bir tarafta bir e, satılacak olan bir şeyiniz var, bir mülkünüz var, o satılıyor. Belki bu bir miras olayı olabilir ya da işte size ait olabilir. Bir parayla ilgili bir güzel gelişme var. Ama o para e, elinize geçtikten sonra yine bir şey yapılacak. Yani o boşa harcanacak bir para değil sanki. Bir yere gidecek. Yeri belli olan bir şey bu. Belki de sıkıştığınız anda bir yardım gelecek size. Birisi var mı e, yakınınızda? Hep hasta, hep hasta olan birisi var. Yani ya da tembel bu kişi. Hep yatıyor işte e, nasıl söyleyeyim? Ah oram ağrıyor, buram ağrıyor, ah mah falan yapan bir, birisi çıkmış. Böyle yani ruh olarak, ruh, ruhsal olarak bence bu hasta ama bu şey diyor, oram ağrıyor, buram ağrıyor diyor. Bir de şey yani insanın içini de daraltan birisi sanki. Ee, bu kişi yine böyle uzanmış sanki böyle ilgi bekliyor belki de. İnanın iki kısmet birleşecek yani. Ee, bu sanki böyle parayla ilgili ayrı yerden, parayla ilgili bolluk bereket var. Ayrı yerden gelecek. Bir taraftan hani Allah ya siz bir isterseniz iki gelir. Böyle bir durum söz konusu sanki. Böyle e, nasıl söyleyeyim? E, yani bir şey olacak arkasından bir şey daha böyle güzellikler arka arkaya gelecek parasal anlamda. Bir de e, bir isteğiniz, dileğiniz var, o gerçekleşiyor. Bolluk, bereket anlamında. Bu para anlamında, iş anlamında, bu özel hayatınız değil sanki. Ama inanın böyle iki tane balık çıkmış. Bir kısmetiniz geldiği anda arkasından hemen bir tane daha gelecek. Arka arkaya gelecek olan paralar var size. Ee, umarım güzel bir hafta olsun ve bolluk bereket sizin olsun sevgili boğalar. Hoşça kalın.